Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir para kazanabileceğiniz uygulama olan ufmaa ile karşınızdayım. Öncelikle uygulamaya nasıl kayıt olunacağından bahsedeceğim. Uygulamaya ana sayfasına girdiğiniz zaman sizlere bu şekilde bir kısmı atıyor. Buradaki üç tane eksi butona basarak account kısmına basıyorsunuz. Burada benim giriş bilgilerim gözüküyor. Buradan register'e basıyoruz. Register'e bastıktan sonra buraya e-mailinizi yazıyorsunuz. Code send kısmına basıyorsunuz. Mailinize gelen kodu buraya giriyorsunuz. Şifreniz, tekrardan şifreniz, burayı seçip register diyerek sisteme kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi hemen ben bir sistem içerisine girişimi yapayım. Daha sonrasında tekrardan her şeyi anlatmaya devam edeceğim. Login kısmına bastıktan sonra bizleri bu şekilde sistem içerisine atıyor dostlar. Şimdi dostlar öncelikle sisteme nasıl yatırım yapılır ondan bahsedeyim. Yatırım yapmak için buradan recharge kısmına basmanız gerekiyor. Recharge kısmına bastıktan sonra U S D T'yi B E P yirmi ağından, E R C yirmi ağından, Polygon ağından ve T R C yirmi ağından yatırım yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim Tron ağından yatıracaksınız. Hemen seçtiniz burayı, size direkt Tron ağından U S D T adresi veriyor. Bu adresi kopyalayıp direkt buraya U S D T'yi yollayabiliyorsunuz T R C yirmi ağından. Veyahut işte B E P yirmi adresi veriyor, E R C yirmi adresi veriyor gibi gibi bu şekilde tüm ağlardan adresi mevcut U S D T'nin kendi hesabınızda, bilginiz olsun. Onun dışında dostlar çekimlerinizi withdraw kısmından yapıyorsunuz. Buraya cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Çekim yapacağınız adres seçiyorsunuz, ağı seçiyorsunuz. Çekeceğiniz tutarı yazıyorsunuz. Çekim ücreti iki dolar diyor. Mesela B E P yirmi ağına sıfır nokta yetmiş yedi, E R C yirmi ağına on üç dolar çekim ücreti alıyor. Bu şekilde ağdan yapacağınız ücrete göre sizden ücretlendirme yapıyor, bilginiz olsun. Buradan yüz dolar çekerseniz de yine iki dolar kesinti yapıyor ve doksan sekiz dolar yolluyor. Onun dışında bakın Get Energy kısmına basıyorsunuz. Yatırım yaptığınız tutarla birlikte buradan Current Custody kısmına bastığınız zaman da devam eden işte yatırımlarınızı görebiliyorsunuz. Start Custody diyorsunuz ve yatırım yapacağınız bakiyenizi buraya yazıyorsunuz ve Start Custody dediğiniz zaman burada direkt sistem içerisinde paketinizi açmış oluyorsunuz ve toplamda karınız yüzde beş oluyor. Burada her bir dolarlık yatırımınızdan hediye olarak elli enerji veriyor size bu arada, onu da söyleyeyim. İşte burada yine broker level'ınız gözüküyor, yani yatırımcı seviyeniz gözüküyor. Yatırım yaptıkça level'larınız artıyor ve level'larınız arttıkça da referans kazançlarınız ve paketlerden aldığınız miktar da artıyor. İşte burada robotlar var. Anlık olarak parayı kazandıran botlar var dostlar otomatik olarak ve ne kadarlık bir kar yüzdesi bıraktığından bahsediyor burada botların. İşte bir milyon dolarlık bir e, hacimle işte yedi milyon dolar gelir elde ettiğinden vesaire bahsediyor buradaki robotların. Görmüş olduğunuz üzere burada bir sürü robot var gördüğünüz. Onun dışında dostlar hosting kısmına geldiğiniz zaman da zaten burayı yine atıyor. Burada yine işte dostlar burada Open Blind Box diyor. beş tane buradan Blind Box açabiliyoruz. Bakın yedi nokta elli yedi çıktı. Hemen bir tane daha açıyorum. on üç nokta seksen. Bir tane daha açtık, on beş çıktı.
Bir tane daha on bir ve bir tane daha açtığımız zaman bir seksen üç çıktı. kırk dokuz nokta altmış üç var. Burada görmüş olduğunuz üzere Blind Box balansımızı. Şimdi dostlar, buradaki Blind Box'tan biriken bakiyelerinizi nasıl çekebiliyorsunuz? bin enerjiye bir dolar çekebiliyorsunuz burada Blind Box'ınızdaki yer alan bakiyenizden. Yani mesela diyelim on bin enerjiniz var. Buradan on dolar bedavadan para çekebiliyorsunuz. Get Enerji kısmına bastığınız zaman da burada görmüş olduğunuz paketi satın almanız gerektiğinden bahsediyor. Her bir dolar yatırımdan elli enerji kazanıyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Ayrıyetten zaten paketlerinizden de enerji kazanıyorsunuz. Bu enerjilerle birlikte gelip buradaki bonus bakiyenizi çekebilirsiniz. Veya direkt buradaki U S D T'nizi de çekebiliyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. Burada işte current custody'imde, burada işte current custody'm sıfır olarak gözüküyor. Yine yatırımcı seviyem sıfır olarak gözüküyor. Davet linkinizi buradan kopyalayabiliyorsunuz dostlar. Görmüş olduğunuz üzere davet linkimiz burada yer alıyor. Giriş şifremizi buradan değiştirebiliyoruz. Çekim şifremizi buradan değiştirebiliyoruz. About Us kısmına bastığınız zaman da yine burada U F M A ile ilgili bilgilerin yer aldığı kısım var. İşte kendi teknolojilerinden vesaire bahsediyorlar. Neler kullandıklarından. E, şirketle alakalı daha fazla bilgiyi buradan görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere. Burada bir sürü bilgi var. Hepsi U F M A Group'la alakalı. Yine burada kendi şirketleriyle alakalı bilgileri mevcut. İşte burada çalışma yerleri, e, community'lerinden vesaire bahsediyor. Bakın community'si yine burada. E, Miami Bulls'tan bahsediyor. İşte nasıl geri verdiğinden vesaire bahsediyor dostlar. Community'si burada görmüş olduğunuz üzere. Onun dışında workplace çalışma yerleri var. Yine bunlardan burada bahsediyor. E, burada governance'lardan bahsediliyor. Yine environment'lardan başlıyor dostlar. Burada işte yatırımları vesaire nereye yapılıyor, nasıl değerlendiriliyor onlardan bahsediliyor. İşte burada, e, kariyer avantajlarından bahsediliyor U F M A ile alakalı. Yine buraları kendiniz de okuyabilirsiniz. My Friends kısmına geldiğiniz zaman da kendi takım ödüllerinizi detaylı bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Burada Q R'da açtığınız zaman direkt davet linkinizi kopyalayabileceğiniz kısım karşınıza çıkıyor. Haberiniz olsun. Help Center kısmına geldiğiniz zaman da burada en çok sorulan soruları cevapladıkları kısım mevcut. Dashboard ekranında zaten burası. Ayrıca uygulamayı da download kısmına basarak indirebiliyorsunuz dostlar. Bu şekilde A P K olarak indirebiliyorsunuz. Bakın buraya geldi tabii ama ben bunu sileceğim. Şu şekilde. Uygulama bu şekilde. Açıklama kısmından veya yorumlardan sizler de sisteme ulaşımı sağlayabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir de yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sıra her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken kesinlikle dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.